Bu oyun arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz en güzel oyunlardan biri bence. Özellikle 4 kişilik bir ekiple oynuyorsanız daha sağlıklı ve eğlenceli oluyor. Eğer ki oyunu rahat oynamak istiyorsanız gerçekten bir markette çalışmış arkadaşınızı da oyuna dahil edebilirsiniz. Oyunda geçmiş tecrübelerini konuşturarak çok güzel bir market yönetimi sağlayacaktır. Şaka bir yana Supermarket Together oyunu son zamanlarda arkadaşlarımla eğlenerek oynadığım oyunlardan biri oldu. Oyunun çok basit bir tycoon sistemi var. Gerçek hayatta bir market nasıl yönetiliyorsa aynı şekilde kuralları var. Ancak daha basitleştirilmiş ve fazla uğraş gerektirmeyen hali. Marketinizin düzeninin nasıl olacağına kadar her şeyi siz düzenliyorsunuz. Tek başına veya iki kişi oynayacaksanız market büyüdükçe yetişmek zor olabilir bu yüzden. İşte ekipçe oynamanın faydaları da burada devreye giriyor. Market raflarını düzenlemek, depoya mal taşımak, fiyatları ayarlamak ve kasaya bakmak gibi görevleri dağıtarak iş yapmak her zaman daha faydalı oluyor. Tabi siz belki tek başına oynamak istersiniz, belki az arkadaşınız vardır. Yine de oynamanıza engel değil. Ben sadece fazla kişi oynamanın faydalarından bahsediyorum. Oyun zamanla market içi işlerde eleman alımı sayesinde otomatikleşiyor. Oyundaki en önemli şeylerden biri ekonomi yönetimi. Geliriniz ile giderinizi düzgün idare etmeniz gerek, yoksa oyunda gelişemeyebilirsiniz. Özellikle marketinize ürün sipariş ederken ne kadar ihtiyaç olduğuna göre hareket etmeniz çok daha iyi olur. Aldığınız ürünlerin de fiyatlarını kendiniz belirlemeniz gerek. Eğer ki güzel kar etmek istiyorsanız ürünlerin alış fiyatını iki katına kadar arttırabilirsiniz. Ancak gelen müşterilerin de tepkilerine bakmayı ihmal etmeyin. Markete gelen müşteriler koyduğunuz fiyatlardan dolayı ürüne pahalı diyerek almayabiliyorlar. Bunun dışında markete gelen hırsızlar da dikkat etmeniz gereken noktalardan biri. Bazı günler ard arda hırsız gelirken bazı günler sadece bir tane hırsız gelebiliyor. Bazıları cidden marketi sırtlayarak götürecek şekilde ürün çalıyor. Bu duruma engel olmak için hırsızları süpürgeyle dövmeniz yeterli olacaktır. Bir diğer konu ise market düzeni. Marketteki raflar olsun, raflarda ürünlerin hangi kategoriye göre dizilişi olsun, bunları da önemserseniz iyi olur. Özellikle marketin çok kalabalık olduğu anlarda size rahatlık sağlıyor ve marketinizin hoş görünmesi için de bence önemli. Zamanla oyunda ilerledikçe marketinizi de genişletebiliyorsunuz. Oyundaki bu temel görevleri yerine getirmeniz, oyunda geri kalan her şeyi de otomatik olarak halletmenizi sağlıyor. Geri kalan her şeyi oyunu oynayarak anlayabilirsiniz. Marketi düzenlemek olsun, kasaya bakmak olsun ve müşterilerin yoğun olduğu anlarda ortaya çıkan hırsızlar ve karmaşa olsun, her anı sizi eğlendiren bir yapıya sahip. Tek eksiği Türkçe dil desteği bulunmaması. Ciddi derecede İngilizce gerektiren bir oyun değil ancak neyin ne olduğunu tam olarak anlamak için bence Türkçe dil desteğinin de olması gerekli. Bunun dışında oyun gayet güzel. Ayrıca güncelleme almaya da devam ediyor. Oyuna Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.